Bir tek sen toyun kararına hayır dedin Delidemir.
Benim ne dediğimin ne önemi ola ki beyim? Asıl mühim olan Ertuğrul Bey'imizin dediğiydi.
Ertuğrul Bey toyun kararına uyacağını söyledi.
Ertuğrul Bey'imizden alpliğini ve alplerini almakla büyük hata yaptınız beyim. Ya şimdi alplerin yüreğindeki Ertuğrul sevgisini alabilecek misiniz?
Çelik kılıç olmak için dövülür. Kısrak at olmak için terbiye edilir. Er de alp olmak için eğitilir. Eli pusat tutmayandan da alp olmaz Delidemir.
Pusat yürekle tutulur Tuğtekin. At gönülle ehilleştirilir. Alp vicdanla eğitilir. Sen bunca zaman sadece kılıç tutmakla, ata binmekle alp olunamayacağını öğrenemediysen vay haline be Tuğtekin, vay haline.
Delidemir. Delidemir. Haddini bil. Beni örste dövdün pusat sanırsan sana bunun bedelini ödetirim.
Tuğtekin, öfkene sahip olasın. Yoksa şeytan başından inmez.
Otur Tuğtekin. Otur.